Anne kurban. Kurban oldum ben şimdi şu anda seni sevemem. Benim işim var. İşim çok, kurban oldum annesi, kurban olsun. Yavrusuna, canına. Yakışıklı paşaya. Bal dudak. Anne. İyi, kurban olsun anne anne. Balına, balına. Turşu. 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 Bal dudak. Evimizin yakışıklı paşası. Evimizin en güzeli. Kurban olurum ben senin canına canına. Tombilim benim. Koca göbek. İşiğin sıpası. İşiğin sıpası seni. Sıpa sıpa. Heh. Ya ne, mani mani mani. Çakır gözlü. Kurban olurum ben senin o ağzına burnuna. Koca göbeklim benim.